Ben yaklaşık 10 senedir bu gri saç renginin takıntılı bir insanım. Örnek veriyorum, bana gelen mesajlardan 200 tanesi bu saç rengini nasıl tutturabiliyorsunuz diye sorarken bir 50 tanesi de bu saç size hiç yakışmıyor, mutlaka sarıya dönün diye mesajlar atıyor. Ben bu saç rengini çok seviyorum. Belki de ileriye hazırlık yapıyorum, bilmiyorum. Böyle gıpgri saçlarım olursa asla boyatmam mesela. Zaten yıllardır gri kullanıyorum. Bu videoyu gri ve küllü saç sevenler için çekiyorum şu anda. Benim şöyle bir avantajım var. Dibimden gelen kendi ana saçlarım da açık küllü kumral olduğu için bu saçlar uzadığında gri ile onun birleşimi çok sırıtmıyor ve hoşuma gidiyor o görüntü. Bunun haricindeki en büyük avantajı, ben bu saçı yaptırdığımda 5-6 ay kuaföre gitmeden bu rengi koruyabiliyorum. Mesela birçok insan gidiyor kuaföre, gri saç yaptırıyor ama 15-20 gün kullanabiliyor. Sonrasında cila yaptırması gerekiyor. Size bununla ilgili bir sır vereceğim. Sarı saç kullananlar için bu tüyo. Siz de eğer turunculaşmış, cart sarı, çok açık platin sarı saç sevmiyorsanız, daha gri tonlarında saç seviyorsanız ya da küllü sarı saç seviyorsanız bir şampuan var kullanmanız gereken, mor şampuan. Birçoğunuz bunu biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için bu mucize gibi bir şey. Colorin. Kuaföre gittiniz, saçınızı boyattınız, misler gibi oldu. Aradan bir hafta geçti, saçınıza turunculuklar oluşmaya başladı ya da saçınızın rengi cartlaşmaya başladı. Çok açık bir renk oldu ve siz bu renkten hoşlanmıyorsunuz, hoşunuza gitmiyor. Bu şampuanı normal şampuan uygulamanızdan sonra saçınıza sürüp 1-2 dakika masaj yaparak uyguladıktan sonra duruluyorsunuz ve saçlarınız kuaförden yeni çıkmış gibi, cila attırmış gibi oluyor. Ben bu şampuanı 4 yıkamada bir, bazen 3 yıkamada bir kullanıyorum. 5. yıkamamda, örnek veriyorum, kullanmadığımda saçlarım açık platin sarısı oluyor ve ben o rengi sevmiyorum. Birazcık bekletiyorum, o yüzden bu kadar gri oluyor. Hoşuma gittiği için. Çok fazla bekletmediğinizde bu kadar gri olmuyor. Benim gibi gri çok seven arkadaşlar da var. Onlar da benim gibi kullanarak 1-2 dakika bekletebilir. Yıllardır kullanıyorum. Saça hiçbir zararı yok. Aksine parlaklık veriyor. Benden ısrarla mor şampuan önerisi isteyen arkadaşlar bunu kullanabilirler.